Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? Parçaya dönüyoruz. Hangisinden söz edilip edilmediğini parçayı okuyarak tespit ediyoruz. Modernite geleneği yıkmaya çalışırken onun yalnız kötü yanlarına saldırmadı. Bakın, modernitenin olumsuz yönünden bahsediyor. İyi yanlarını da yıktı ve iyiliklerin yerine kendi kötülüklerini koydu. Şimdi biz de o yolda hızla ilerliyoruz. Kitleler komşuluğu, dayanışmayı çoktan unuttu. ellili yıllarda oturduğumuz sokakta herkes birbirini adıyla tanırdı. Birine bir şey olsa herkes yardıma koşardı. Köylerde hala böyledir. Bugün apartmanlarda oturan eğitimli, meslek sahibi insanlar birbirlerinin adlarını bilmedikleri gibi birbirleriyle selamlaşmıyorlar bile. Hatta göz göze gelmemek için çabalıyorlar. Asansörde sessizliğe gömülmüş insanları gözünüzde canlandırın. İnsanlar bir arada olmaktan ne kadar tedirgin diyor. Dolayısıyla modernitenin olumsuzluklarından bahsediyor burada. E, A seçeneğine bakıyoruz. Apartman yaşamı ile köy yaşamı, hayır, bundan bahsedilmiyor. Geçelim. Dayanışma kültürünün kimi mahallelerde varlığını sürdürdüğünden, hayır, bundan da bahsedilmiyor. Gelişmiş toplumlarda insani değerlerinin yerini çıkar ilişkilerine bıraktığından, gelişmiş toplumların durumundan da bahsedilmiyor değerli öğrenciler. Eğitim düzeyinin anlattığı artması ile birlikte insanların daha da bireyselleştiğinden, hayır, burada e, asıl söylenmek istenen, söz edilen nedir? E, D seçeneğinde verilmiştir. O da modern yaşamın ortaya çıkardığı olumsuz sonuçlardan, doğru cevap D seçeneğidir diyoruz. Bu parçaya göre aşağıdaki başlıklardan hangisinin kapsamı daha dardır deniliyor. Biz hemen parçaya dönüyoruz. Hangisinin dar olup olmadığını tespit ediyoruz. Bir yazının başlığı o yazının içeriğini yansıtacak kapsamda olmalıdır. Her başlık sınır, sınırlama getirir. Başlığın sınırlayıcılığı arttıkça yazının kapsamı daralmış olur. Örneğin sanat başlığı altında yer alan metinde sanat ile ilgili olarak her konuda söz edilebilir. Sessel sanatlar başlığı ise sanat konusuna bir sınırlama getirmiş ve parçanın sanatın bir dalından söz edilebileceği, söz edeceği belirtilmiş olur. Müzik sanatı başlığı ise sessel sanatların içinde yer alan bir sanat dalından söz ettiği için sınırlama daha fazla, daha fazladır. Dolayısıyla belirtilen üç başlıktan kapsamı en dar olan müzik sanatı başlığıdır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisinin kapsamı daha dardır deniliyor soruda. Cumhuriyet dönemi şiiri bu geniştir değerli öğrenciler diğerlerine göre. Ee, Türk Edebiyatı bu en geniştir. Cumhuriyet dönemi edebiyatı bu da geniştir. Yeni Türk Edebiyatı bu da geniştir. Burada kapsamı dar olan E seçeneğinde verilmiştir. Bu Cumhuriyet dönemi edebiyatında şiirde, şiirin de içerisinde bir gruptan bahsediliyor. Dolayısıyla kapsamı en dar olan ikinci yeni şiiridir. O da E seçeneğinde verilmiştir. Cevap E'dir.
Bu parçada asıl vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yani ana fikir soruluyor değerli öğrenciler. Yazarın okura e, esas iletmek istediği mesaj nedir? O soruluyor. Biz hemen parçaya dönelim. Akıllı telefonlar İsviçre çakısı haline geldi. Yani çok kullanılır hale geldi. Onları sürekli kullanıyoruz. Caddenin karşısında yürürken mesajlaşıyoruz. İşe giderken ayaküstü e-postalarımızı kontrol edip cevaplıyoruz. Kuyrukta dururken podcastler dinliyoruz. Aynı anda birden fazla şeyle ilgileniyoruz. Bu aslında bizi daha az etkili kılan bir alışkanlık. Bilim insanları insanların çok güven, görevli olduklarını düşündüklerinde e, aslında sadece bir görevden diğerine çok hızlı e, geçiş yaptıklarını ve her yaptıklarında bunun bilişsel bir bedeli olduğunu söylüyorlar. Çünkü görev stres hormonu olan kortizolün yanı sıra adrenalini de arttırıyor. Bu da beynin aşırı uyarılmasına, zihinsel bulanıklığa veya karmaşık düşünmeye neden olabiliyor. Burada nedir? Asıl vurgulanmak istenen isteniyor bizden. A seçeneğine bakıyoruz. Akıllı telefonların bilişsel yeteneklerin gerilemesine neden olduğu bu değildir. Aşırı bilgi yüklemenin günümüzün yüklenmenin günümüzün en büyük rahatsızlıklarından biri olduğu bu da değildir değerli öğrenciler. E, beynin gereksiz bilgileri yönetme konusunda yetersiz kalabildiği bu da değildir. Stres altında yapılan işlerde istenilen başarının yakalanamadığı bu da değildir. Burada e, asıl vurgulanmak istenen e, D seçeneğinde verilmiştir. O da nedir? Aynı anda birden çok şey şeyle ilgilenmenin olumsuz etkilerinin olduğu. Evet, doğru cevap D seçeneğinde karşımıza çıkıyor. Cevap D'dir diyoruz. Bu parçadan edebiyatla ilgili olarak çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle en kapsamlı yargı ifadesinden ne anlıyoruz değerli öğrenciler? En, en kapsamlı yargı demek, yani söylenmek istenileni en geniş şekilde anlatan düşünce demek. Hemen parçaya dönüyoruz. Yaygın ve yerleşik bir tanıma göre edebiyat, duygu ve düşüncelerin insan ve toplum yaşantısının etkili, güzel, çarpıcı bir biçimde anlatımını amaçlayan sanat dalıdır. Kimileri için basılı ve yazılı her şey edebiyat kavramı içinde yer alır. Bu bağlamda kültür ve uygarlık tarihinin ayrılmaz bir bölümüdür edebiyat. Kimileri için de büyük kitaplar dizisidir edebiyat. İnsan düşüncesinin boyutlarını belirleyen dinden tarihe, tarihten ahlaka, ahlaktan siyasete değin başka başka alanlarda oluşturulmuş tüm büyük yapıtlar edebiyat olarak düşünülmüştür diyor. Tüm büyük yapıtlar. Hemen seçeneklere dönüyoruz. Kültürün aktarımında önemli bir görev üstlendiği bu en kapsamlı yargı değildir. Birbirinden farklı tanımlarının olduğu. Evet, en kapsamlı yargı olarak B seçeneğinde Karşımıza çıkıyor cevap. Dolayısıyla burada kimilerine göre, kimilerine göre ifadelerinden bunu anlıyoruz. Diğer seçenekleri eliyoruz. İnsan düşüncesinin somutlaştığı bir alan olduğu bu değil. Farklı bilim dallarını beslediği ve onlardan beslendiği bu da değildir. Güzel sanatların en yaygın dalı olduğu bu da değildir. Doğru cevap B seçeneğinde verilmiştir. Birbirinden farklı tanımların e, olduğu en kapsamlı yargı olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Bu parçanın yazarı aşağıdakilerden hangisinden yakınmaktadır deniliyor. Hemen parçaya geçiyoruz. Hangisinden yakınmakta onu tespit ediyoruz. Ülkemizdeki ortaöğretim konusunda çok şey söylendi. Genellikle teknik eleman sıkıntısı çeken bir dünyada liseler hayatla ilgili hiçbir beceri öğretmiyordan başlayıp bu ezberci sistemde yetişen gençleri üniversiteler ne yapsınla biten bütün sözler edildi ama günlük sorunların telaşı içinde asıl öğretilmeyen şeyin ne olduğunu çok az kimse söyledi. Yeni yetişen bu gençlere düşünmeyi öğretemiyoruz. Oysa lise sözü, sözü bile eski Yunanlı filozofların e, çevrelerindekilere düşünmeyi öğrettikleri yerden geliyor. Düşünmek, bütün beceriler e, gibi öğretilebilen, öğrenilebilen, geliştirilebilen bir yetenektir. Orta öğretimin insanlara kazandırabileceği, orta öğretimin insanlara kazandırabileceği, daha doğrusu kazandırması gereken en önemli beceri de düşünmeyi bilmek olmalıdır diyor burada. Demek ki düşünmeyi öğretmek, öğretemeyiz, öğretemediğimizden bahsediliyor. Yani orta öğretimin düşünceyi öğretemediğinden yakınıyor yazar. Lise dersleri de bilgi hazinesinden bir şeyler dağıtmak için değil, o hazineyi kullanma yollarını düşünebilecek insanları yaratmak için konmalıdır. Evet, yakındığı durum nedir bakalım. Okulda verilen lise derslerin pratik yaşama dönük bilgiler, bu pratik yaşamdan bahsedilmiyor. A'ya geçelim. Eğitim sisteminin temel sorunlarının uzmanlarca yeteri kadar tartışılmamasından, dolayısıyla bu tartışmaktan da bahsedilmiyor. Gençlere orta öğretimde kazandırılması gereken asıl becerinin göz ardı edilmesinden, evet burada e, düşünceyi öğretememekten yakınıyor yazar. O da asıl ona göre asıl beceri düşünceyi öğretememektir. Diğer seçenekleri eleyip doğru cevap C seçeneğidir diyoruz. Bu parçaya getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Değerli öğrenciler, başlık nedir? Başlığı hatırlayalım. Başlık konuyla ilgili kısa, ilgi çekici ifadelerdir. Konuyla hemen hemen aynı şeyi ifade eder. Başlık konudan ayrı veya konuyla uyumsuz olamaz. Bu bilgilerden hareketle parçaya dönüyoruz. Dünyadaki gerçek konumumuzu korkusuzca algılamakta tam bir mutluluk ve mit dağı duvarlar arkasına saklananların görebileceklerinden çok daha canlı bir dram vardır. Düşünce dünyasında kendi fiziksel küçüklükleriyle yüzleşmeye hazır olanların e, açılabilecekleri engin denizler vardır. Bütün bunlardan daha önemli olarak da gün ışığını karartan, insanları kavgacı, acımasız yapan korkunun zulmünden kurtuluş vardır. Dünyadaki konumunu olduğu gibi görme yürekliliği göstermeyen hiç kimse bu korkudan kurtulamaz. Kendisine kendi küçüklüğünü görme olanağı vermeyen hiç kimse muktedir olduğu yüceliğe erişemez. Hemen bakıyoruz burada en uygun başlık hangisidir? İnsanın zayıflığı, hayır, zayıflıktan bahsedilmiyor. Hayata olumlu bakmak, bundan da bahsedilmiyor. Burada e, benlik kavgası demiyor. Benlikten de bahsedilmiyor. Ruhsal çözülme, bu da değildir. Burada kendini kabullenmek. Bunu da nereden anlıyoruz değerli öğrenciler? Burada e, nedir? Konumunu olduğu gibi görme yürekliliği göstermeyen, dünyadaki konumunu, bakın bu ifade e, bizi oraya götürüyor. Göstermeyen hiç kimse ifadesinden bunu anlıyoruz. Aynı zamanda kendi küçüklüğünü görme olanağı vermeyen ifadesi de, hiç kimse ifadesi de aynı şeyi anlatıyor. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Cevap D'dir. Bu parçada sözü edilen deneyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir deniliyor. Hangisine ulaşıp ulaşmayacağımızı biz hemen parçayı okuyarak tespit ediyoruz. Yapılan bir deneyde doksan altı kişinin aktivite, okuma ve yeme içme gibi bir alışkanlığı kazanma süreçleri on iki haftalık periyotlarla gözlemleniyor. Süreç içerisinde katılımcılar birbirler, e, belirlenen davranışları yapıp yapmadıklarını, ne kadarının otomatik hissedildiğini rapor ediyorlar. Bu çalışmada bir alışkanlık kazanmak için gereken ortalama gün sayısı altmış altı olarak bulunuyor. Çalışmalar bu alışkanlığı kazanma aralığının on sekiz ile iki yüz elli dört gün arasında değiştiğini gösteriyor. Bu süre kazanılmak istenen alışkanlığın hissedilen zorluk derecesine, kişinin karakter özelliklerine ve içinde bulunduğu koşullara göre farklılaşıyor. Son cümlede verilmiş esas anlatılmak istenen, bakalım nerede verilmiş? E, deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir, hangisine ulaşılabilir? A seçeneğine bakalım. Bir davranışın alışkanlık haline gelebilmesi için beynin onu yapmaya ikna edilmesi gerekmektedir. Beyinden bahsedilmiyor. Buna ulaşılamaz. Alışkanlık kazanmak için yapılan çalışmaların incelenmesi konusunda objektif kriterler belirlenmelidir. Objektif kriterlerden de bahsedilmiyor parçada, buna da ulaşılamaz. E, gündelik davranışları alışkanlık haline getiren alışkanlık halinden de bahsedilmiyor. Buna da ulaşılamaz. E seçeneğinde bir işin aynı tempoda tekrarlanarak yapılması onu kısa zamanda alışkanlık haline getirebilmektedir. Bundan da bahsedilmiyor değerli öğrenciler. Burada bahsedilen nedir? Davranışların alışkanlık durumuna gelebilmesi için gereken süre kişiden kişiye değişmektedir. Evet, burada ulaşılabilecek olan bilgi nedir? D seçeneğinde verilmiştir. Cevap D'dir. Buna da nereden ulaşıyoruz? İşte bu altını çizdiğimiz kısımdan ulaşıyoruz. Burada kişiden kişiye değiştiğini anlıyoruz. Dolayısıyla doğru cevap D'dir diyoruz.
Bu parçadan sanatın yararı ile ilgili olarak yargılarından hangileri çıkarılabilir deniliyor. Biz hemen parçaya dönüyoruz. Hangilerini çıkarıp çıkarmayacağını parça okuyarak tespit ediyoruz değerli öğrenciler. Sanatın yararı çoğu kimsenin sandığı gibi doğrudan doğruya sağlanabilecek bir nesnel yarar değildir diyor. Doğrudan doğruya olmuyor. Ee, bir roman, bir şiir, öykü hiçbir zaman bize umut, mutlu bir yaşamın hemen uygulamaya konacak reçetesini sunmaz. Sunmaya yeltenirse sanat niteliğinden uzaklaşır. Doğruluğun, güzelliğin, barışın her türlü çirkinliğin yerine geçmesini sanat tek başına sağlayamaz kuşkusuz. Ama sanat olmayınca da bu güzel umudu gerçekleştirecek duyarlılıkta kafalar, kafalarla yürekler oluşmaz deniliyor. Buradan yalnızca güzel değil, çirkini de göstererek, hayır bu çıkarılamaz. Ee, ikinci cümleye bakıyoruz. Yalnızlaşan bireye kendini tüm e, kesimlere anlatma olanağı sunduğu, yalnızlaşan bireyden bahsedilmiyor. Üçe bakıyoruz. Kişide duyarlılık meydana getirerek güzelliklere kapı araladı. Evet, bu çıkarılabilir değerli öğrenciler parçanın genelinden. E, dördüncü cümle, dağınık bir topluluğun güçlü bir topluma, dağınık toplumdan güçlü toplumdan bahsedilmiyor. Dört de çıkarılamaz. Çıkarılabilecek olan sadece nerede verilmiştir? B seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz.